Şu an Zefurkan 3'e geldik. Zefurkan 2'de açtım. Orada da mağara adamı Frank çıktı. Abi özlemişim şu açılışı ve 7 yazdı. 7 yazdı. 7. Abi pozitif 5 elmas geldi. Abi jeton katlayıcı 3'te parıldıyor. Angelo karakterimi kostümü. Angelo karakteri, bir dakika. Mega kutu rozeti ve Omega kutu rozeti mükemmel. Abi Angelo geldi. Bu hesapta Angelo yoktu. İyi oldu arkadaşlar.
Rico için yapmamız gereken çok şeyler var arkadaşlar. Hükümdar Rico'yu bir an önce almam lazım benim. Arkadaşlar bir tane alalım arkadaşlar. İki gün sizlerle birlikte bunu açacağız. Ve bundan bir şey bekliyorum hayırlısıyla arkadaşlar. Ve arkadaşlar dediğim gibi videomuzu beğenip kanalımıza da aşağıdan abone olmayı unutmayın. O zaman tıklayalım arkadaşlar bir tane. 5 yazdı. Belki bir şey gelir. Aa, 2 de parladı. 2 de parladı. Belki şey gelebilir arkadaşlar. Bir de rozet. Bakalım ne kostüm verecek. Bence kostüm verir. Bir tıklayalım. Aa, Mac geldi. Mac geldi. Arkadaşlar Mac geldi. Çok saçma bir şey. Ben karakter gelmez diyordum. Karakter geldi. Tıklayalım. Rozet geldi gençler. İyi güzel. Ben Meg'i beklemiyordum gençler ya. Hayırlı olsun hesabımıza.
Efsanevi! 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 O ne? Köpek balığı Leo. Açıldı. Arkadaşlar bir taktik var. Bakın. Anamın üstüne çıkayım. Bakın şimdi nasıl karakter geliyor, izleyin. Oha lan. Evet, salak oldu. Arkadaşlar efsanevi! Efsanevi! Harika beş tane. Abi sistemi lan. Direkt efsanevi çıktı. Oha. Oh my gosh, you know.